Bebeğim ne çiziyorsun? Parmak boyasıyla ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum parmak arasında.
Ne bu? Çizdiğin şeyin adı ne? Allah. Sil ıslak mendilinle.
İşte ben dedim böyle.
Evet. <laughs> Çok temiz ıslak mendilinde. Hah, sil sil sil.
Yanlış.
Hiç önemli değil. Yeni ıslak mendil vereyim mi sana?
Hayır.
Bir tane de temiz vereyim dur be.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, dur bir de temizini verelim. Tekrar üstünden de sil. İyice temizlensin. Al bakalım. O kirliyi ver bana.
Temiz oldu.
Kirliyi ver bana. Kirliyi bana ver. Sen temizle sil şimdi. Aferin sana. Şimdi bana bir anlat bakayım. O resim ne? Ay çok güzel ma.
Burası canavarın olduğu yeri.
Canavarın neyi?
Palyaçonun adı canavarın adı.
Çok güzel olmuş. O canavarı ortada boşlukta mı duruyor?
Hayır, çocukların
Şurada mı duruyor canavar? Şurada mı duruyor? Nerede duruyor?
Evet.
Orada mı duruyor?
Onun bebeği de var.
Canavarın.
Evet.
Minik canavar. Ne kadar canavarın küçüğü bir göstersene bana. O kadarcık. Ha. Şimdi bebeğini mi yapıyorsun?
Bebeğini yapmıyorum. Bunu sade
Şimdi büyük canavar yapıyorsun.
duvarlarını boyuyorum.
Boya.
Burası evini yapıyorum.
Ha, canavarın evini yapıyorsun. Ay mavi renk evi çok güzel.
Mavi, mavi oldukları için.
Ha, canavar mavi mi olur?
Evet.
Senin tişörtün de mavi, Sonic de mavi.
Sonic mavi vardır.
Ha, sen Sonic mi çiziyorsun?
Hayır.
Canavar.
Bak, gördün mü?
Gördüm. Gördüm, gördüm.
Şurasını boyadım. Bak, gördün mü?
Gördüm.
Şurada bir yer kalmış.
Ha evet, bitiriyorsun şimdi mavi rengini.
Üç.
Ha. Elini de sildin. Ha. Yıkarız şimdi elini. Bitir boyanı. Çok, çok merak ediyorum bu canavarın nasıl bir resim olacak ya.
Üç.
Hmm. Ay ama yüzüm boya oldu. <laughs> Tamam gitti. Gitti.
Çok güzel boyuyorsun sen. Bitmek üzere mi?
Bitmek üzere.
Heh, bana bitince gösterir misin?
Ve gösterelim.
Teşekkür ederim.
Bu kulunca şuraya takarız.
Heh. Evet, onu da takarız. Kurusun. Bekleyeceğiz kurumasını şimdi bittikten sonra.
Bunlar biraz kılmalı gerek.
Evet, onların kuruması gerek. Elini de yaptık Azur'un. Eli kuruyacak şimdi.
Ama sen kendin boyadın.
Evet. Hı. Ay ne güzel boyuyor ya. Hiç taşırmıyor. Aferin.
Birazcık şaşırdım.
Olsun, sileriz. Islak mendille.
Şu kapakta biraz var.
Heh, onu da al. Aferin, çok tasarruflu bir çocuk bu.
Bak kapakta değişikmiş.
Hepsini kullanıyor. Oo, bir sürü boya varmış Azur kapakta. Bitti. Bitti mi?
Bitmek üzere.
Ha, bitmek üzere.
Şurasını bu.
Az kaldı. Bitsin de göstersin arkadaşlarına. Gözümü kapatayım mı?
Evet kapat.
Sen bana bitince söyler misin?
Evet söyledim.
Tamam. Çok mu az kaldı?
Az kaldı.
Çok merak ediyorum nasıl bir canavar olacak bu.
İçinde camama yok ki.
Yok mu? E nerede canavar?
Evet.
Evi değil mi?
Evet, evet.
Ha. Açayım mı gözümü, bitti mi?
Bitiyor.
E ne zaman bitecek?
Bitmeye gidiyor.
Çok merak ediyorum ya. Açıyorum.
Bitiyor.
Açıyorum.
Şimdi bitmeye üzere.
Ay, açayım mı?
Şimdi bitiyor.
Tamam. Sonuna geldik artık. Bakayım, kaldır.
Aç.
Açayım mı? Ay Azur. Çok güzel. Eline sağlık. Harika bir resim yaptın Azur. Heh, fırçanı mı temizliyorsun? Gel elimizi yıkayalım hadi. Aferin sana. Bitirdi şimdi eşyalarını temizliyor. Aferin oğluma benim.